Okulumuz Milli Eğitim Bakanlığı ile yaptığı protokol uyarınca Türk Tekstil Vakfı tarafından yaptırılmış iki bin sekiz iki bin dokuz eğitim öğretim yılında faaliyete geçmiştir. Sektörün kalifiyeli ara eleman ihtiyacını karşılama amacını güden okulumuzun iki yüz örgün olmak üzere yaklaşık altı yüz öğrencisi vardır. kırk ikisi erkek, yirmi sekizi kız öğrenci olmak üzere yetmiş öğrenciye barınma imkanı sunan pansiyonumuz bulunmaktadır. Aynı anda elli kişinin faydalanabileceği yedi yirmi dört açık kütüphanemiz, yüz kişiye günde üç öğün yemek hizmeti sunabilecek kapasitede olan yemekhanemiz ile öğrencilerimize hizmet vermekteyiz. Okulumuzun Tekstil Teknolojileri bölümü, ham maddeden son kullanıcıya ulaşacak ürüne kadar tüm süreçte sektörün ihtiyacını karşılayacak nitelikte öğrenciler mezun eden bir program sunmaktadır. Endüstriyel Otomasyon Teknolojileri bölümü bir yandan sektörün ihtiyaçlarını karşılayacak nitelikte ara eleman yetiştirirken bir yandan da çağın getirdiği yeni teknolojiyle donanımlı bireyler yetiştirmeyi amaçlamaktadır. Kendi alanında ulusal ve uluslararası etkinliklere katılarak başarılarını tüm ülkeye ve tüm dünyaya duyurmaktadır.
İkinci olan Sarıçam T T sıfır bir Adana Sarıçam Türk Tekstil Vakfı Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nden öğrencilerimiz.
Açıldığı yıldan beri Erasmus Plus programı ile yetmişten fazla öğretmen ve iki yüzden fazla öğrenci ile yurt dışı programlarına katılmış, aynı zamanda yurt dışından öğrenci ve öğretmenlere ev sahipliği yapmıştır. Ayrıca MESEM bünyesinde moda tasarım teknolojileri, tekstil teknolojileri ve endüstriyel otomasyon teknolojileri bölümlerinde yüzlerce öğrenciye eğitim imkanı sağlamaktayız. Pandemi döneminde cerrahi maske üreterek ihtiyacın karşılanmasında katkı sunmayı başarmış bir kurumuz. İlgili kurumlarla birlikte çalışarak öğrencilerimizin hayata dair her duruma hazırlıklı olması için çalışmalar yürütmekteyiz. Öğrencilerimizle birlikte aile ziyaretleri yaparak, kermes tarzı etkinlikler düzenleyerek okul çevresiyle sıcak bir iletişim kurmak için çalışmaktayız. Okul çevresindeki küçük yüreklere dokunarak onların da dünyalarına bir renk katabilmenin gayreti içerisindeyiz. Gerek geleneksel spor dallarında, gerek e-spor alanında faaliyetler düzenleyerek öğrencilerimizin sportif yanlarının gelişmesi için çalışmaktayız. Bir yandan günlük düzenli kitap okuyarak okuma alışkanlığını artırmaya çalışırken, bir yandan da ders dışı etkinliklerle hayatın içinde kalmayı amaçlamaktayız. Afet ve acil durum zamanlarında yardım faaliyetleri yürüterek öğrencilerimizde milli birlik ve beraberlik duygusunun pekişmesi için çaba sarf etmekteyiz.
Kendi ihtiyaçlarını karşılamaya başlayan, kendi okul formasını kendisi üreten okulumuz, ilinin ve bölgesinin parlayan yıldızı olması için çalışmaya devam edecektir.